1. Tüm durumlar geçicidir. Hiçbir şey sonsuza dek sürmez. Hayatın doğası böyle. Varoluşumuz da geçicidir. Aslında derinde bir yerlerde bunu hep bilirsin. Bil ki şu andaki sıkıntın, gerginliğin ve endişelerin de geçici. Karanlığın ardından güneş hep açıyor. Fırtınanın ardından mavi gökyüzü çıkıyor. Her şey dönüşüyor ve değişiyor. İçindeki bu kapkara bulutların da dağılacağını göreceksin. 2. Kötü karar diye bir şey yoktur. Doğduğundan beri kararlar veriyorsun. Durumların ve iç dünyanın sana gösterdiklerine göre seçimler yapıyorsun. Havaya parayı atıyorsun, ya yazı ya da tura geliyor. Bazen isabetli oluyor her şey. Bazen elin boş kalıyor. Kötü kararlar için kendini suçlama. Karar almanın kendisi bir cesaret eylemidir. Ne olursa olsun bir yolu seçtin ve şimdi artık rahatla. Seçtiğin yolu takdir et ve gerginliğe düşmeden yürümeye devam et. 3. Bunun gibi pek çok sıkıntı ve zorluğu arkanda bıraktığını hatırlamak önemlidir. Pek çok savaştan çıktın. Bazısı çok yorucu, bazısı tüm bedenini alt üst eden, bazısı geceler boyu seni uykusuz bırakan. Hep savaştın, mücadele ettin, pes eder gibi olsan da kalktın ve üstüne gittin. Kolay değildi. Bazen yataktan kalkmak bile mücadele gerektiriyordu. Bazen insanlarla konuşmak bile seni yoruyordu ama başardın. Yine de kalktın, savaştın ve böylece uzun bir yol geldin. Şimdi durduğun noktada belki yine sarsılıyorsun ama unutma ki hep atlattın bunları. Ne kadar çok yol geldiğini sakın unutma. 4. Dinginlik, sessizlik ve sakinlik güzeldir. Çok fazla ses, söz, konuşma ve fikir de yorucu ve gerginlik verici olabilir. Zihin ardı ardına düşünce üretirken kendini çaresiz kalmış hissedebilirsin. Kafanda birçok ses dönüp dolaşıyor olabilir. Bu sesleri susturup sakinleşmek senin hakkın.
Sadece sakin ve sessiz bir köşe bulmalısın kendine. Kimselerin olmadığı ve sessiz bir dinginliğin olduğu doğada bir yer. O yere gitmelisin. Orası senin güç toplama yerin olmalı. Sadece doğanın sesleri olmalı orada. Sadece rüzgar, kuşlar ve belki de denizin sesi. Doğanın sakinliğine bırakmalısın kendini. Bu güç toplama yeri sadece sana ait olmalı. Kimse bilmemeli. Kendinle paylaştığın bir sır. Tüm yüklerini doğanın kalbine bırak ve geri geldiğinde nasıl da rahatlamış olduğunu gör. 5. Kendini güvenle hayatın akışına bırakma zamanıdır. Bazı şeyler sana rağmen ve sen ne kadar müdahale edersen et değişmiyor. Yeterli çabayı gösterdiğini biliyorsun ama değişmiyor. Kendi zamanını bekliyor. Hayatın kendi ritmi var. Kendi akışında ilerliyor her şey. Ne kadar sıkıntıya girsen de değişmeyen bazı gerçekler var. Hep olacak. Her şeyden sen sorumlu değilsin. Acıları giyinmek, yüklenmek ve taşımak zorunda değilsin. Kalbinin acılaşması ve ruhunun daralması bir şeyleri düzeltmiyor. Sen kendini kötü hissettikçe durumlar daha iyiye gitmiyor. Hayatın inişleri ve çıkışları var. Hayatın döngüleri var. Tüm bunların ardında öğrenilen dersler ve mücadelelerden çıkan ruhsal güçler var. Bunlara güven. Her şeyin ardında sana seni gösterecek ruhsal dersler saklı. Buna güven. Hayatın akışına güven. 6. Şimdiki zaman en güvenli limandır. Ya şöyle olursa ne olur? Ya böyle böyle olursa? Eskiden de olmuştu böyle, eyvah gelecekte de olacak demek ki. Gerginliklerin ve sıkıntıların hep geçmişte ve gelecektedir. Şu anla ilgisi yoktur. Geçmişte yaşadığın bir olayı düşünüp gerilirsin. Gelecekte olacak bir olayı düşünüp strese girersin. Aslında hepsi kafanda yaşıyordur. Tam şu an, içinde bulunduğun şu anda bunların hükmü yoktur. Derin bir nefes al. Şimdi de kaldığında seni yoran sıkıntıların hükmü yoktur. Ve bil ki kafandaki hep en kötü senaryodur. Zihin hep en kötüsünü tasarlar. Gerçekleştiğinde asla zihnindeki gibi olmayacaktır. Hep böyle olmuştur. Şimdi sahip olduğun tek şeydir. Şimdinin tadını çıkar.